Şüphe var.
Melo, birbirimize bakacağız. Kim gülmezse eğer yarışmayı o kazanacak.
Melo koş. Melo koş.
Bir. Dur dur Melo dur.
Melo koş.
Bir, iki, üç, başla.
Bak kim bu?
Eğer hala yaşıyorsa bütün sorularımın cevapları onda olabilir.
Bak. Bak kim?
Ay Allah'ım. Beyinlerim. Oh. Melo, birbirimize bakacağız. Kim gülmezse eğer yarışmayı o kazanacak.
Nasıl?
Bir. Dur dur Melo dur.
Nasıl Melo?
Bir, iki, üç, başla.
Melo. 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 Sen bana artık hiç baba demiyorsun. He? Melo. Sen bana hiç baba demiyorsun artık. Babam. Aşkım. Melo gözümün içine öyle bir bakıyorsun ki. <laughs> Korkuyorum. <laughs> Baba. Babam. Babam ısırmaz.